Ben öncelikle gerçekten Fatsa Ünye ve Çevre İlçeleri Şehit ve Gazi Aileleri Derneği'nin şahsıma vermiş olduğu onursal başkanlıktan dolayı huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Bu manada derneğimiz geçmiş dönemlerde pandemi öncesi çok ciddi sosyal faaliyetleri yaptı. Aynı zamanda şehit gazi ailelerimizin her türlü sorunlarında, acılı günlerinde, acılı günlerini anmalarında hep yanında oldu. Bunların da toparlandığı güzel bir de dergi hazırladık. Bu dergiyi de Fatsa'da basınımızla, derneğimize sahip çıkan, destek olan bütün kurumlarla paylaştık. Bugün de Ünye'deki gezimizden ve siz kıymetli basınımızla paylaşmak üzere Alp Medya ailesine nezaket ziyaretinde bulunduk. Hem karşılamalarınız hem de anlayışınız için ve en önemlisi de destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Adnan Başkanımın da dediği gibi derneğimiz yaklaşık üç yıldan beri hizmet göstermekte, faaliyetlerini sürdürmekte. Derneğimizin bugüne kadar yapmış olduğu sosyal etkinlikleri, faaliyetleri içeren ve onur köşemiz olduğu, şehitlerimizin künyeleri olduğu güzel bir dergi hazırladık. Bu dergimizi Alp Medya olarak siz değerli basın grubumuza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza takdim ederek hediye etmek amaçlı geldik. Vermiş olduğunuz desteklerinizden dolayı teşekkür ederiz.
Her iki başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bizleri ziyaret ettiler. Yapmış oldukları faaliyetleri yakinen takip ediyoruz. Biz bir aileyiz. Biz aile fertleri olarak her zaman birbirimize yardımcı oluyoruz. Onlar sahada çalışırken biz de onların çalışmalarını vatandaşlarımıza duyurulması adına birlikte bir çalışma yapıyoruz. Güzel bir dergi çıkartmışlar. Ellerine e, sağlık diyoruz. E, Tekrardan hoş geldiniz diyoruz.